Dünya Eczacılar Günü Resepsiyonu Ankara'da düzenlendi. Türk Eczacıları Birliği 25 Eylül Dünya Eczacılar Günü sebebiyle resepsiyon düzenledi. Resepsiyonda değer katan eczacı ödülleri ve yaşam boyu onur ödülleri sahiplerine takdim edildi.
Birliği bir önerge verdi FİB delegasyonuna ve FİB'in kuruluş tarihinin Dünya Eczacılık Günü olarak kutlanmasını talep etti.
2018 yılı Yaşam Boyu Onur Ödülleriini kazanan isimler şöyle: Profesör Doktor Kasım Cemal Güven, Profesör Doktor Ahmet Başaran, Eczacı Adnan Nejat Vardar, Eczacı Atilla Uzgören, Eczacı Ahmet Oktay Demirkan. 2018 yılı Değer Katan Eczacı Ödülü sahipleri ise şöyle: Profesör Doktor Erendiz Atasü,
Bir çalışma.
Eczacı Atilla Totoş, Eczacı Demet Turan, Eczacı Şükrü Reha Bilir.
Merak ediyorum, dilerseniz.
Melek Eczacılar: Eczacı Yeliz Dermancı, Eczacı Emel Kosat, Eczacı Gülşen Gülaştı, Eczacı Merve Akarçay, Eczacı Özge Ertekin, Eczacı Rahşan Gün.
Değerli meslektaşlarım,